Ümit Yaşar Oğuzcan yirmi dört kez intihara teşebbüs etmişti. Ve ne yazık ki bu ruh hali nedeniyle evde huzur kalmamıştı. Bir gün on yedi yaşındaki oğlu Vedat Oğuzcan Galata Kulesi'ne çıktı ve kendini aşağıya bıraktı. Cansız bedeni yerde yatarken avucundaki kağıtta bir not yazılıydı. Baba, intihar öyle edilmez, böyle edilir. Bu ölümle beraber Ümit Yaşar Oğuzcan hepten mahvolur ve oğlu için bir şiir yazar. Beni kör kuyularda merdivensiz bıraktın. Denizler ortasında bak yelkensiz bıraktın. Öylesine yıktın ki bütün inançlarımı. Beni bensiz bıraktın. Beni sensiz bıraktın. Beni sensiz bıraktın.